Üniversite tercihi yapacak tüm gençlere merhabalar. Yine bir tercih dönemi hocalarım ve Onedio'da tercih dedektifleri olarak beraberiz. Hani Salim hocam derbiler için futbolun bayramıdır derler ya. <laughs> Bizler için de bu bayram olan dönem bu tercihler ve nihayet yine bir tercih dönemine denk geldik. Sizlerle beraberiz. Tabii her yıl olduğu gibi bu yılda tercih dönemi yine öğrencilerin böyle zorlanacağı, velilerin zorlanacağı bir dönem. Ama vereceğimiz bilgilerle umuyoruz ki bu süreci biraz onlar açısından da rahatlatacağız. Öncelikle hoş geldiniz Salim Hocam.
Hoş bulduk Onur Hocam. Siz de hoş geldiniz.
Nasıl bir dönem bekliyorsunuz bu dönem?
Vallahi yoğun her sene en sıcak aylarda tercihler en yoğun olduğu bir dönem. Umarım bu sıcaklık çocukların doğru kararlar vermesine katkı sağlar.
Umarım. Muhammed sen de hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
İsterseniz o zaman önce şöyle başlayalım. Tercih döneminin olmazsa olmazı tercih robotları.
Evet.
Bizim de öğrenci için hazırladığımız mükemmel bir tercih robotumuz var. Üniversite Tercih Merkezi ki son yıllarda katılımı da bir hayli fazla, bizi de sevindiriyor. İstersen Muhammedciğim bu tercih robotunu öğrenciler nasıl kullanabilir onu bir açıklayalım.
Bir defa mükemmel bir tercih robotu yaptık. Hocam onu söyleyebilirim.
Biz yaptık diye demiyoruz.
Biz yaptık diye demiyoruz ama mükemmel bir iş yaptık değerli gençler. Üniversite Tercih Merkezi diye zaten direkt arama motoruna yazdığınızda karşınıza gelecek ama universitetercihmerkezi.com olarak da girebilirsiniz. Girdiğiniz gibi önünüze böyle tercihmatik alanı çıkacak, tercihmatik filtresi çıkacak ve buradan istediğiniz filtreleri yapabilirsiniz. İşte mesela ben İstanbul'dayım, İstanbul'a tercih yapacağım. Burada hiç bölgeye, diğer alanlara girmeden sadece şehirde İstanbul'u seçiyorum ve İstanbul'daki tüm programlar yani bölümler, devlet üniversiteleri, vakıf üniversiteleri hepsi birlikte önüme geliyor. Ama diyelim ki vakıf üniversitesi seçeceğim. O zaman sadece vakıf üniversitelerini seçiyorum ve burada bakarsanız burs oranına kadar görüyorsunuz.
Orada burs olanları da var.
Evet ya ben tam ücretli istemiyorum. %25, %50 olursa onu istiyorum. Buradan burs türünü de seçebiliyorsunuz ve ardından gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar aşağıda bir listeleme oluşuyor ve oluşan listelemede şöyle bir şansınız var. Eğer üye olursanız kendinize bir tercih listesi de oluşturabiliyorsunuz. 40 tercihe kadar, hatta bir tane de değil liste, birçok liste oluşturabiliyorsunuz. Bunların arasında sıralamayı da yapabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Tercih dönemine kadar siz üyelik bilgilerinizle buraya girip her türlü değişikliği yapabiliyorsunuz. Program kodlarına kadar burada var. Her şeyi hazırladıktan sonra tercih ekranı açıldığında öğrencilere ne kalıyor? Sadece bu tercih kodlarını sisteme girmek kalıyor. Yani tercih sistemine, ÖSYM'ye girmek kalıyor. O dakikaya kadar bütün işleri Üniversite Tercih Merkezi yapıyor, size yardımcı oluyor değerli arkadaşlar. Buradaki Bence tercih dönemindeki en önemli nokta.
Muhammed, kılavuzdan farkı ne diye belki birkaç şey
Ha.
Evet hocam, şöyle aslında kılavuzdan bir farkı yok.
soralım bence burada.
Biz buraya kılavuzu işleyerek, kolaylaştırarak sizin için koyuyoruz ve bunun üstadı da Salim hocam zaten. Salim hocam burada tamamı var.
Yani hocam kılavuzdaki bilgilerin tamamı burada, hiçbir eksiğimiz yok değil mi hocam?
Fakat kılavuzun fazlası var.
Hatta fazlası var.
Kılavuzda tek yıllık bilgi varken burada 3 yıllık, 4 yıllık bilgiyi görebiliyorsunuz. Hakeza kılavuzda ücretleri bulmak için bin bir emek çekerken burada her bölümün ücretlerini önünde görebiliyorsunuz. Eğer bir vakıf üniversitesi ve ücretli bir bölümse.
Bu da çok önemli.
Hakeza özel kontenjanlar, okul birinciliği, depremzede, 34 yaş üstü kadın, şehit gazi, bu tip kontenjanlara da çok rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz.
Evet. Şehit Gazi kontenjanı gibi. Evet ve laf kalabalığı da yok.
Evet.
Diğer gereksiz şeyleri de hiç koymuyoruz burada.
Evet.
Rahatlıkla her şeyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Özel koşullara kadar, özel koşulları da tam karşısında zaten madde madde var. Kılavuzdan aramaya kalkarsanız o tercih bitmez. Ama burada sadece tek tıkla bütün özel koşulları da görebiliyorsunuz.
Evet.
Şu konuda çok rahat konuşabilirim bir rehber öğretmen olarak. Bence bir rehber öğretmenin kullanabileceği en rahat tercih robotu bu. Çünkü bu mantıkla hazırladık zaten. Ben diyelim rehber öğretmenim. Bu arada rehber öğretmenler için de şöyle bir güzelliği var. Giriyorsun, öğrencilerini kaydediyorsun. Hem onlara bir şifre oluşuyor hem de sen onların tercihlerini görüntüleyebiliyor, değiştirebiliyorsun. Bu arada öğrenci de değiştirebiliyor tercihlerini. Bütün bir sürece tercih danışmanı olarak hakim olabiliyorsun. Bence bu da çok önemli.
Güzel. Tercih robotumuzu güzelce anlattık gençler. Tercih sürecince universitetercihmerkezi.com'u mutlaka kullanın diyoruz. Hocalarım şimdi sorular var. En çok gelen sorular. Şimdi bu soruları cevaplayacağız. Şimdi müsaadenizle ben çekeceğim. Kendime pozitif ayrımcılık cevaplayabileceğimi ben cevaplayacağım. <laughs> Tamam mı? Cevaplayamayacağımı soruları size paslayacağım.
Evet.
Kabul mü?
Kabul.
Tamam, kabul.
Tamam. Rızalığınız varsa sorularımızı çekmeye başlıyorum hocam.
Biraz karıştırsın, Infantino gibi biraz karıştırsaydım.
Olsun. Ben direkt çektim.
Hafif şöyle sallayalım birazcık.
Tamam.
Evet.
<laughs> İlk sorumuz Muhammedciğim, bu soruyu sana sorasım var.
Evet.
Diyor ki sıralamam eşit ağırlık 112 bin demiş öğrencimiz. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi bölümleri istiyorum. Listeyi hangi aralıklarla yaparsam açıkta kalmam eşit ağırlık 112 bin.
Şimdi açıkta kalma korkusu için ön tarafın çok bir önemi yok. Arka taraf çok daha önemli. Eşit ağırlıkta da sıralamalar çok değişkenlik gösteriyor. Özellikle iktisat işletme gibi programlarda son yıllara dikkat ederseniz ciddi değişkenlikler var. Bu yüzden şöyle başlayabilir öğrenci. Yani 70 bin 80 bin gibi sıralamalardan başlayarak aşağıyı, arka tarafı son 4-5 tercihi özellikle 200 binlere kadar gelebilir. Hatta 200 binden sonra da buraya da gitsem mutsuz olmam dediği bir iki tane programa eklerse çok iyi olur. Fakat bunları eklerken kontenjana da dikkat etmek lazım. Yani bu geri sıralamalardaki kontenjanlar olabildiğince fazla olsun. O 3-5 kontenjan çok ileri gidebiliyor. Yani hocam şöyle düşün. 3 kontenjanı var bölümün. Ön sıradan 70 binden 80 binden 3 arkadaş bir arada buraya yazdık mı geçmiş olsun. Orası artık 80 bin. 200 binden 80 bine geldi.
Oraya öğrencimiz.
O yüzden geniş kontenjan.
O zaman hocam çektik yeni sorumuzu. İleride yurt dışında yaşama hayalim var diyor hocam. Senin var mı?
Var.
Hadi bakalım.
Üniversite seçerken nelere dikkat etmeliyim? Şimdi yurt dışında okumak isteyen bir öğrenci üniversite seçerken nelere dikkat etsin hocam?
Yurt dışında okuyan bir öğrenci üniversite seçerken özellikle seçmiş olduğu üniversitedeki programların yurt dışı üniversitelerle çeşitli bağlantılarını, Erasmus bağlantılarını, öğrenci değişim programı bağlantılarını dikkate alarak bunları seçmesinde yarar var. Özellikle bu her üniversite aslında yurt dışıyla bağlantılı programlar yaptıklarını söylerler ama özellikle bu konuda daha önceki yıllarda sıklıkla öğrencilerini yurt dışına göndermiş üniversitelerin ve programların tercih önceliği olursa bu bölümlere gittiklerinde, bu bölümlerde eğitim aldıklarında yurt dışına gitme şansını daha fazlalaştırmış olurlar. Ama burada sadece salt üniversiteden kaynaklı sebepler değil, başka bir takım sebeplerle de, başka bir takım gerekçelerle de öğrenciler yurt dışında belki lisansı burada tamamlayıp yüksek lisansı yurt dışında tamamlayacakları farklı programlara da gidiş yapabilirler.
Evet, bir de ben şey ekleyeyim. Tabii ki İngilizce okumalarda, dil hazırlığını iyi okumalarında da fayda var.
Tabii, tabii, tabii. O bilinen bir şey olduğu için bakmadık.
Tabii ki. Çekiyorum soruyu hocam. Ankaralıyım, yazılım alakalı bir bölüm okumak istiyorum.
Hadi bu senin.
Ankara'da Vakıf Üniversitesi'nde %50 yönetim bilişim sistemleri okumak mı? Diyarbakır'da bilgisayar mühendisliği mi? Diyarbakır demiş ama öğrenci bunu hani Anadolu'da herhangi bir yerde bilgisayar Kırşehir'de de diyebiliriz.
Kırşehir'de diyebilirdim. Evet.
Şimdi bu soruyu ben yanıtlayayım. Bir kere bilgisayar mühendisliği okumaktaki amacı öğrencinin yazılımsa, yazılım alanında özellikle kendini geliştirmekse burada bence iyi eğitim çok daha önceliklidir. Yani öğrencinin iyi bir eğitim alması, kendini donanım olarak geliştirmesi son derece önemli. Bu noktada da Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerde okuması bence çok daha faydalı olacaktır. Yani öğrencinin ana amacı oysa yönetim bilişim sistemleri de ki buradaki şeyi rahatlıkla karşılayabilecek bir bölüm ama burada öğrencimize şu ricam var. Gideceği ya da düşündüğü bölümün yönetim bilişim sistemleri bölümünün içeriğine, ders içeriklerine lütfen dikkat etsin. Yazılım ağırlıklı bir yönetim bilişim sistemleri okursa faydalı olur. Öğrenci zaten Ankara'da %50 bursla kazanacak.
Evet, yazılımla ilgili bölümler istiyor.
Yurt dışında da yurt dışı diyorum bak söylemiş oldum, belki de yurt dışına gidecek öğrenci. Yani il dışına da gitse aynı parayı harcayacağı için %50 ben mantıklı görüyorum. Evet. Şimdi
Bu arada Vakıf Üniversitesi tercih etmekten de kimse korkmasın. Sen hiç hocam gördün mü?
bence de.
Sen devlet üniversitesi misin, Vakıf Üniversitesi mezunu musun diye soran bir mülakat yaşadın mı?
Yok. Yok.
Böyle bir şey yok yani.
Ya elbette ki ilk belki işe girişte belki bir şey sorulur ama ondan sonra çalışma hayatında asla karşılarına çıkabilecek bir sorun değil bu.
Evet, kesinlikle.
Muhammedciğim soru sana. Özellikle Muhammed cevaplasın diyorlar.
Evet.
Geçen sene dolmayan bölümü bu sene listenin sonlarına eklesem kesin gelir mi?
Şimdi dolmayan bölüm var, dolmayan bölüm var. Şimdi şöyle düşünelim. 50 kontenjanı var bölümün. 49 kişi tercih etmişse yine dolmayan bölüm oluyor. 3 kişi tercih etmişse yine dolmayan bölüm oluyor. Şimdi 49 kişi tercih etmişse dolmasına pek de bir şey kalmamış. Ya bakarsın bu sene dolar, Ve sıralama öne gelebilir. Burada kontenjana da dolup dolmama oranına da çok dikkat etmek lazım. Ama tabii ki dolmayan bölümlere yerleşme ihtimali bir tık daha fazladır. Yani bunu kabul edelim. Fakat orada dediğim gibi kontenjana ve dolmayan bölüm sayısına dikkat etmek lazım. Özellikle geri sıralamalardaki arkadaşlar.
Bir de tercih etkileşimi genellikle bir önceki yılın verilerini kullandığı için geçen sene oranın dolmadığını gören her öğrenci
Çok atlayan oluyor.
Herkes oraya yazıyor.
orayı seçer. Mesela geçen sene İstanbul Üniversitesi Fransızca mütercim tercümanlık en çok tercih alan bölümü oldu.
Barajdan böyle dipten kapatmış daha şanslı olur. Evet. Bölümdü değil mi? Niye?
Yani böyle
Evet.
Evet.
ilginçlikler de var. Onun için garanti diye bir şey yok.
Evet. Yok.
Geldik yeni sorumuza hocam. İnşaat mühendisliği istiyordum.
Evet.
Sıralamamda yetiyor ama bölüm son yıllarda çok düşmüş. Son yıllarda inşaat mühendisliği düşüyor hocam.
Evet.
Yazmaktan çekiniyorum, ne yapmalıyım? Yani böyle sıralama düşüyor. Acaba bu düşük sıralamayla bu inşaat mühendisi okunur mu okunmaz mı diye öğrencimiz sormuş hocam.
Ya şöyle, bu tip bir durumda öğrenci özellikle üniversitenin hangisi olduğuna bakmalı. Yani eğer üniversite işte Türkiye'nin en köklü, en eski üniversiteleri ise, bu anlamda ismi namı duyulmuş üniversitelerse, yurt dışı bağlantıları güçlü üniversitelerse, öğretim kalitesi yüksek olan üniversitelerse, bunlar da ilgili bu bölüme gidişte hiçbir sorunla karşılaşacağını tahmin etmiyorum.
Aynı fikirdeyim.
Yani bir İTÜ'de gidip de inşaat mühendisliği okuyacaksa gayet rahatlıkla bunları okuyabilir. Ama sıradan bir Anadolu Üniversitesi'nde eğer inşaat mühendisliği yerine başka bir mühendislik dalı varsa elbette ki bu olabilir. Ama bir bölüme ilgi ve yetenek bağlamında çocuk kendini tam oraya ait hissetmiyor, sadece popüler kültürün etkisiyle bu bölümü seçmeye kalkıyorsa bu da yanlış bir seçim olur. İnşaat mühendisliği ilgili bir hayalin varsa elbette ki hangi üniversite olursa olsun burayı tercih listende gösterebilirsin ama böyle bir hayalin yokken sırf mühendislik olsun diye inşaat mühendisliği seçeyim diyorsan da bu da çok doğru bir seçim olmayacaktır.
Bence de yazmaktan çekinmesin.
Bence de çekinmesin.
Hatta bu bir fırsattır. Bu bölümlerin ileride yükselmeyeceğini nereden biliyoruz?
Ya bir de şöyle, bu tip mühendislikler, özellikle saha mühendislikleri bazen böyle fetret dönemleri yaşarlar ama sonradan tekrar canlanırlar, korkmasın.
İşte geçen sene elektrik, elektronik, makine aynı şeyi yaşadı.
Evet, evet.
Yani bunun tekrar inşaat için olmayacağını ne biliyoruz? Kontenjanı da epey düştü bu arada inşaat mühendisliğinin.
Evet. İngilizce işletme ile Türkçe işletme arasında ne fark var? Dil bilmiyorsam yazmayayım mı?
Buyurun Onur Soğuk.
Yani burada dil bilmiyorsam yazmayayım mı? Ki dil öğrenmek için yazacaksın zaten. Onun için yani bu bir ölçüt olmasın. Zaten orada amaç bir bölümün İngilizcesini okumak. Zaten orada aynı zamanda dili de öğrenmek içindir. Ki özellikle globalleşen bir dünyada ki çoğunuz zaten gençler olarak yurt dışına da gitmek istiyorsunuz. İngilizce bir bölümü okuman tabii ki çok faydalı olacaktır. Ama şöyle bir soru, yani hani İngilizce işletme ile Türkçe işletme arasında ne fark var? Aslında burada İngilizce eğitimi almanın farkı, İngilizce öğrenmenin farkı var ama diploma açısından bir fark yaratmaz. Ama burada da şuna dikkat etmek lazım. Hani İngilizce eğitimi iyi veren üniversite var. Yani veren üniversite var. Açıkçası böyle veren üniversite ile Türkçe veren üniversitede ki Türkçe veren üniversite daha iyi bir üniversite ise oradaki benim tercihim tabii ki Türkçe işletme okumandır. Ama iyi bir üniversitede dil de öğrenmek istiyorsan tabii ki İngilizce işletme okuman çok daha faydalı olacaktır. Sayısal sıralamam 29.000.
Hep de bana sıralama işi.
Tıp okumak istiyorum ama doğuda tıp okuma fikri yerine, benim en böyle sinir olduğum soru geldi.
Ne güzel. Bak en geldi bana da gibi. Tüyler diken diken.
Batı'da diş hekimliği kulağa daha hoş geliyor. Niye? İzmir'de okuyayım, Ankara'da okuyayım, aman işte doğuya gitmeyeyim, tıpı okumaktansa diş hekimliği okuyayım.
Yani
Sence cevabını biliyorum ama Muhammed, bir de benim yerime kalaylarsan.
cevap tabii ki sonuçta kişisel tercihtir.
<laughs>
Yani herkesin seçimine kimse karışamaz. Ama yani hedefi tıp olan öğrencinin bu tıp doğuda diye vazgeçmesinin çok bir mantığı yok. Zorunlu hizmete yine tıpa gideceksin. İzmir'de okusan da belki yine doğuya gideceksin tıp için. O yüzden ben kesinlikle bu konuda tıp taraftarıyım. Onu yani öğrenci tıp istiyorsa hiç düşünmeye gerek yok diye düşünüyorum açıkçası.
Hele hele tıp istiyorsa öğrenci.
Doğudaki tıplar da batıdakilerden hiç kötü, fena değildir.
Hiç gömmeyin, evet. Yani öyle eksik kalır değil. Hatta şöyle söyleyeyim. Doğudaki bazı tıplar, örneklendireyim de Atatürk Üniversitesi gibi, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi gibi çoğu batıdaki tıpların %60'ından 70'inden daha değerli kadrolara ve donanımlara sahip. Çok
Üniversite hastanesi de var zaten.
Ya Bolu'da mı okumak istersin, Erzurum'da mı okumak istersin tıbbı?
fikir sahibi değilseniz
Ben Erzurum'da okumak isterim.
aynı fikirdeyim hocam.
Evet.
Ben de Erzurum'da okumak isterim. Bu arada ben kuzenime Sivas Cumhuriyet Tıp tercihi yaptım mesela.
Evet.
Bir girer bakarsanız kadrolara da ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız gençler.
Evet, güzel bir cevap oldu. Geldik hocam. Hocam mühendislik istiyordum. Sadece hep mühendisler geliyor hocam.
Yapmaya.
Ama 350 bindeyim. Oo, sıralamanın dışında kalmış öğrenci. Sizce alternatif olarak hangi bölümleri yazabilirim? Şimdi mühendisliğin alternatifi olarak.
Şimdi sayısal bir öğrenci olduğun belli. Mühendislik asla seçemeyeceksin 350 binde olduğun için. Doğal olarak mühendislik, hangi şeyler, ziraat mühendislikleri falan.
Bazı mühendislikler var ama işte.
Belki illa mühendislik istiyorsa yazabilir aslında alternatif olarak.
Yani ya ziraat mühendisliği, orman mühendisliği gibi böyle bu su ürünleri mühendisliği gibi sıralama koşulu gerektirmeyen mühendislikler olabilir alternatif olarak ama ben daha çok sıralama barajı olmayan bilişim teknolojileriyle ilgili bir takım programlar var. Matematik, bilgisayar, bilgisayar teknolojisi, istatistik vesaire gibi bu tip dallar.
İstatistik.
Eğer ilgin varsa kimya, biyoloji, kimyager olmak, biyolog olmak vesaire bu tip dallar. Bunları da rahatlıkla seçebilirsin bence.
Hocam uçak bakım onarım diye bölüm var. Uçak mühendisi olamıyorsun.
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
Tercih edersin.
2 yıllık DGS ile mühendis.
Havacılık, elektrik, elektroniği.
Evet.
Çok güzel. Burada DGS ile mühendisliğe geçebileceği 2 yıllıklarda öğrenci düşünebilir.
Çok güzel bölümler var. Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, düşünebilir onlar da.
Evet. Yatay geçiş mantıklı mı? Mantıklı. <laughs> Tercih döneminde <laughs> bu hesaba katılır mı? Katılır diyor. <laughs>
Ver.
Evet, şu durumda bak, merkezi puanla yatay geçiş katılır ama ben işte Bayburt'a gideyim, oradan İstanbul'a, Ankara'ya not ortalamasıyla geçerim denilmez.
Şimdi, evet.
Böyle bu çok çok ütopik bir durum. Ama merkezi puanla yatay geçiş mantıklı. Nasıl mantıklı? İşte ben Vakıf Üniversitesi ile Devlet Üniversitesi arasında kaldım. Vakıfı tercih ederim. İşler yolunda gitmezse, derslerden kalmış bile olsam merkezi puanım bir kere oluştuğu için onu kullanarak Devlet Üniversitesi'ne geçebilirim. Çok mantıklıdır.
Ama bu soruda ben şunu sezinledim Muhammed. Hani tercih yaparken buna bakılır mı derken bu şu tip öğrenci bence. Hani ben buraya giderim, buradan nasıl olsa yatay geçse buraya geçerim düşüncesi mantıklı mı? Değil.
Evet, değil.
Tercih yaptığınız yerde ben burayı 4 yıl okuyacağım, burada 4 yıl kalabilirim mi düşünerek tercih yapmanız lazım.
Okurum.
Vay efendim ben buraya giderim, buradan İstanbul'a geçerim, oradan
Evet.
Tabii tabii. Ya da bu kurum içi içinde
Ankara'ya geçerim. Öyle bir dünya yok. Oraya dikkat.
Hiç,
felsefeye giderim,
Evet.
tabii tabii.
psikolojiye geçerim.
Hiç geçemeyecekmiş gibi de tercih yapın.
Ha, ki bu öğrenci bence bunu soruyordu.
Evet.
Evet, günün sonunda filozof çıkabilirsin yani, hiç belli olmaz.
Evet. Aynen. Bu soru bende arkadaşlar. Öğretmen olmak istiyorum ama atanamazsın deyip herkes vazgeçiyor. Ne yapmalıyım? Evet, maalesef bir öğretmen olarak bu bizim kanayan yaramız.
Hadi öğretmene denk geldi, hadi.
Özellikle son yıllarda hocam eğitim fakültelerinin ya da öğretmen atamalarının az olması nedeniyle eğitim fakülteleri ve fen edebiyat fakülteleri bence bu senede büyük yara alacak ve öğrencilerin çoğu yazmayacaklar. Ama buradaki bence öğretmenlik düşünen gençlere tavsiyem şu: lütfen kendinizi sadece devlette öğretmen olacakmış gibi düşünmeyin.
Evet, dibe dibe vurur. Harika.
Eğer kendinizi sadece devlet öğretmen olarak hayal ediyorsanız açıkçası şu anda eğitim fakültesi yazmanızın bir anlamı yok. Çünkü görünen o ki zaten atamalar olmayacak.
İşte iki bölümü ayırırsak sınıf ve özel eğitim dışında yok mantığı.
Evet gibi, evet. Ama gerçekten öğretmen olmak istiyorsanız ki Türkiye'nin iyi öğretmenlere gerçekten çok ihtiyacı var. Biz de sahadan bunu görüyoruz. Çok iyi öğretmenlere ihtiyacımız var. Böyle bir şeyin varsa ama artık teknoloji de gelişiyor. Farklı alanlarda da öğretmenlik yapabiliyorsun. Özel sektörde de özel ders vererek de para kazanabiliyorsun. Bu anlamda kendini donanımlı hale getireceksen korkma. Bu ülkenin iyi öğretmenlere ihtiyacı var. Eğitim fakültesini yaz ama sadece ben devlette çalışırım diyorsan orada dikkat et işte.
Boğaziçi'nde eğitim fakültesi tercih edilmez mi?
Edilir. Ben kızıma yazacağım inşallah. <laughs> Hangi bölümlerin geleceği daha parlak? Bunu sana veriyoruz.
Bunu genç mami.
Genç olduğu için.
Evet, evet.
<laughs> Hani geleceğin meslekleri. Ben de böyle <laughs> bir şey yok da. Buna göre mi tercih yapmalıyım? Ha, çocuk aslında trendleri soruyor.
Hayır.
Yani çok şey var.
Evet, evet.
Onu bir açıkla Muhammed. Bu güzel bir soru.
Şu anda yazılımla ilgili bölümler trend. Zaten YÖK bunu kendisi de diyor. Şu an trendlerle ilgili bölümler, geleceğin meslekleriyle ilgili bölümler açacağım diyor ama ben bu fikre çok fazla katılmıyorum. Sadece böyle diye bilgisayarı açıp sosyal medyaya girmek dışında bir ilginiz, yeteneğiniz yoksa sadece bu alan böyle söyleniyor diye yazılım alanlarını, bilgisayar alanlarını tercih etmeyin gençler. Burada bir ilginizin olması lazım. Bence geleceğin bölümü, geleceğin mesleği diye bir şey yok.
Evet.
Bunun kesinlikle geleceğin insan olduğuna inanıyorum.
Geleceğin insanı var.
Becerilerinizi en iyi geliştirebileceğiniz bölüm hangisi ise ona gidin. Bunu da bir örneklendireyim mi? Mesela son yıllarda yeni medya bölümü çıktı.
Örneklendir.
Hepimiz biliyoruz değil mi yeni medya bölümünü? Harika, süper. Güzel de tercih alıyor. Ama aynı üniversitede gazetecilik bölümü tercih almıyor. Neden? Çünkü daha önce de vardı gazetecilik. Adı eskidi. Millet zannediyor ki ya dersin içeriğin %80'i zaten aynı.
Ama içerik aynı, hocası aynı, her şey aynı. <laughs>
Bu arada bölümden ders alıyorsun, çift anadal yapıyorsun, yan dal yapıyorsun derken sektör de zaten böyle. Ne oldu şimdi, iletişim bölümleri, gazetecilik öldü diyebilir miyiz? Hayır. Bir dönüşüm gerçekleşti. Biz bir televizyon ekranında değiliz de Onedio ekranındayız. Bu değişmiş oldu, gelişmiş oldu. Artık gazeteciler de burada çalışıyor mesela. Buna dikkat etmek lazım. O yüzden geleceğin insanı var. Sen geleceğin insanı olabileceğin beceriye sahipsen beceriyi en iyi göstereceğin alanı tercih et. O yüzden etrafa katılma.
Yani mesleklerde de dijital dönüşümün değişmediğini söylemek mümkün değil.
Hepsinde. Öğretmenlikte de bu işte.
Hepsinde dijital dönüşüm var arkadaşlar.
Evet, her yerde öyle.
Bütün meslekler yavaş yavaş dönüşüyor.
Evet hocam sana evet
Okkalı çıktı ya.
Uzun soru çıktı. Uzun soru kolay sorudur ama.
güzel bir soru. Güzel. Sıralamam sayısal 40 bin. Tebrik ediyoruz öğrencimizi.
Evet.
Koç Üniversitesi hemşirelik yazmak istiyorum. O vizyoner bir düşünce olmuş. Annem sıralaman çok iyi. Sıralamana yazık etme diyor. Koç Üniversitesi hemşirelik yazarsam yazık etmiş olur muyum? Burada üniversite faktörü.
Ya şöyle, üniversite faktörü elbette ki burada devreye girmiş. Artı öğrencinin büyük ihtimalle hemşirelik çok okumak istediği ilgi alanlarından bir tanesi. Buradaki sorudan ben bunu anlıyorum.
Evet.
Dolayısıyla çok ilgilendiği, gerçekten hayal ettiği bir mesleğe gitmek istiyorsa elbette ki bu sıralamayla oraya giderek sırasını heba etmiş olmayacaktır bence.
Bir de Koç Üniversitesi çok iyi İngilizce öğrenecek, vizyonunu geliştirecek.
Evet, evet. Tabii.
Yani ülkemizde sağlık turizmi gelişkin, oradan bir işler.
Yani sadece Türk hem ülkemizde hem de yurt dışındaki sağlık kurumlarında mezun olduktan sonra çalışma koşulları bakımından çok iyi bir altyapı oluşturacaktır. Böyle bir durumda ben bu sıranın heba edilmiş olacağını düşünmüyorum. Ama
Bir de hocam merkezi puanla yatay geçiş de var. Gitsin başlasın, olmadı 40 binin altında bir yere de geçer.
evet, aynen öyle. Evet.
Ya koç bana göre değilmiş dedin. Ben hadi gideyim Anadolu'da diş hekimi olayım dedin. Olur. Bu şansım var. Ben olsam o koçu bir denerim yani.
Bence de. Tercih yaparken üniversitenin adını mı, bölümün ismini mi dikkat almayayım? Ha, bu Muhammed, üniversite mi bölüm mü?
Üniversite mi bölüm?
Buyurun.
Evet.
Şimdi az önceki gibi olacak ama ünvan kazandıran bir alansa, yani sen doktor olmak, diş hekimi olmak istiyorsan tabii ki önceliğin bölüm olacak. Ama daha birbiriyle iç içe olmuş alanları mesela yeni medya ve gazetecilikten örneklendirdik. Böyle istiyorsan işletme iktisat da aynı şekilde.
İşletme, iktisat.
Böyle bir alan istiyorsan eğer şöyle düşünelim. Daha iyi üniversitede gazeteciliği tercih ederim daha aşağıda bir üniversitede yeni medyadansa. Yani burada üniversite faktörünü öne almak çok daha önemli. Ünvan kazandıran alan istiyorsanız işte örneklendiriyorum hukuk gibi. Nereden okursan oku avukat da oluyorsun, hakim, savcı da oluyorsun.
Ya bir de ülkemizde zaten marka birkaç üniversite var devlet üniversitesi açısından.
Evet, evet.
Evet.
Onun güzelliği ne biliyor musun Mami? Ölene kadar o etiketle yaşıyorsun.
Evet.
Boğaziçi'liyim arkadaşlar. Sonra kimse bölümünü sormuyor. İTÜ mezunuyum deyip çıkıyorsun.
Bu ama son yıllarda evet kendini gösteriyor.
ODTÜ'lüyüm deyip çıkıyorsun. Hatta Boğaziçi'ni, bak Boğaziçi'ni öğrenciler biz de biliyoruz. Kazanıyorlar. Çoğu zaten üniversiteyi bitirmiyor bile.
Mezun olmuyor.
<laughs> Tamam, etiketi alıyor, çalışmaya başlıyor.
Evet.
<laughs> Yani öyle de çok var. Onun için ben burada benim şeyim Boğaziçi'li, İTÜ'lü olabiliyorsa öğrenci bir şekilde girsin. Benim cevabım bu.
Geçmişte bölümdü, şimdi üniversite.
Üniversite. Bu dünyada da böyle bu arada. Onu da söyleyeyim.
Evet, evet.
Avrupa'da da böyle, dünyada da böyle. Bu bir gerçek marka değeri. Çünkü artık zaten meslekler arası, bölümler arası geçiş çok fazla olduğu için İnsanlar ister istemez bu network meselesi de olduğundan üniversiteyi tercih ediyor. Bence öyle de olmalı.
Hangi semtte oturduğunuza bakıyorlar. O semtteki hangi tip evde oturduğunuza bakmıyorlar.
Aynen öyle. Evet ya, şöyle diyelim işte daha dar bir yerde, küçük bir yerde villa sahibi olmaktansa, değil mi?
Ha.
Daha böyle camlı cafcaflı bir yerde stüdyo daire.
Güzel.
Evet.
Vakıf Üniversitesi'nde %100 burs ile devlet üniversitesi arasında nasıl karar vermek lazım? Evet. Şimdi bir kere artık son yıllarda bence bu aşıldı hocalarım. Yani vakıf üniversitelerine karşı bu ön yargı da gitti.
Yine ama tedirgin aileler var. Çocuklar değil ama.
Tedirginlik var ama burada %100 bursu zaten para bir kere öğrenci ne yapmayacak? Vermeyecek. Bu noktada bir kere gönlünüz rahat olsun. Bir de hep şöyle bir şey vardı ya hocam.
Bursun kesilirse,
Orada bursun kesilir,
Dursun kesin.
bırakırlarsa.
seni bırakırlar, parası da öyle bir şey yok artık.
Kesilmiyor.
Çünkü bol miktarda vakıf üniversitesi olduğu için bunlar arasında rekabet de var. Burada bir kere öğrenci müsterih olsun. Buradaki tek ölçütü şu olsun öğrencimizin. %100 bursla kazandığı bir devlet vakıf üniversitesi ile devlet üniversitesi eğitim kalitesini karşılaştırsın. Kendine katacaklarını karşılaştırsın.
Kesinlikle öyle.
Hangisi daha uygunsa oraya gitsin.
Bir de şunu da söyleyelim.
Oraya dikkat etsin.
Merkezi puanla yatay geçiş var ya. Şimdi devlete gittin diyelim. Vakıf seni tam burslu almaz bir daha belki merkezi puanla. Ücretli alabilir ama vakıfa gidersen yani %100 beğenmediğin takdirde devlete daha kolay geçebilirsin. Devlet senden para istemez.
Evet. Aynen. Onun için korkmayın. Sıralamam TYT'de 1.200.000.
Oy oy.
<laughs> Sıralama aralığımı nasıl oluşturmalıyım diyor.
Evet, en sevdiğim tercihler aslında benim.
Evet. Ki sıra bir de burada
En zor tercihler. Yani gerçek tercih danışmanı bu tercihi yapandır.
Muhammedciğim bir de bu soruya ek olarak genel olarak bu sıralama aralığında bir bahsedersen.
Bahsedelim. Şimdi bu sıralamalar tercih yapmak çok zor. Bazen 24 tercih listesi de yetmiyor. Hatta ben ÖSYM Başkanı ile görüşmemizde bunu da o yüzden söyledim. Kendisine dedim ki hocam yani arttırabilirsek arttıralım, inşallah artar.
30 yapalım.
30 yapalım en azından. Çünkü bu sıralamada çok fazla seçenek var ve burada öğrenci 900 bin gibi sıralamalardan aslında pusuya yatabilir. Tabii ki önlerden de deneyebilir. 700-800 binden bir iki tane deneyebilir ama çok fazla sayıyı arttırmamak lazım. Çünkü aşağıyı sağlam almak daha önemli. 900 binlerden itibaren 1 milyon 50 bin, 1 milyon 100 bine kadar tercih ihtimali yüksektir. Fakat önemli olan kısım şu: 1 milyon 200 binlerden hatta bir iki tane de 1 milyon 200 binden sonrasına tercih bırakmak lazım. Aralığı buna göre oluşturmalı. Yani %20 kadar aşağıya düşersek bu sıralamalarda çok iyi olur.
Üniversitenin sosyal imkanları, kampüsü, kulüpleri ne kadar önemli?
Çok önemli.
Yeşillik, çayır, çimen diyor hocam.
Ya şöyle çok önemli. Ya bunların var olması değil, aktif, dinamik olarak
Ha, orası
Evet,
kullanılması esas olarak bu
önemli.
çok güzel dedin hocam.
önemli. Çünkü her üniversite bununla ilgili bir şeyler vaat ediyor. Diyor ki işte kampüsüm var, sosyal olanaklarım var, kulüplerim var, etkinliklerim. Mesele bunlar dinamik olarak ne kadar kullanılıyor? Öğrenci ne kadar erişebiliyor bunlara? Kaç öğrenci bu tip faaliyetlerle aktif, dinamik bir şekilde üniversitede hayatını geçiriyor ve kendini geliştirebiliyor? Esas olarak önemli olan bu aslında.
Elbette ki sosyal imkanlar, sosyal, kültürel etkinlikler, çalışmalar. Biz üniversiteyi sadece öğrencinin bölüm eğitimini aldığı, sadece akademik yükleme yapılan bir alan olarak düşünmeyelim. Üniversite aynı zamanda insanların kişisel gelişimine de katkı sağlayacak ortamlar da sunabilmeli. Bu açıdan bakıldığında mesele bunların olup olmadığına değil, ne kadar dinamik bir şekilde kullanılıp kullanılmadığına bakın diyorum ve
Ya Türkiye'de evet hocam kaç tane kulüplerden çıkmış markalar var ya.
tabii sorular, şimdi arkadaşlar soruları yeniden atıyoruz, yeniden cevaplamaya başlıyoruz.
Öyle düşünün böyle.
Şimdi sorular bitti. Yalnız hocam kapatmadan önce ben ikinize birer soru sormak istiyorum hocam.
Buyur.
Şu an karşımızda tercih yapmak üzere olan öğrenciler var.
Evet.
Onların gözüne bakarak Muhammedciğim bir cümle kurma hakkın olsa <laughs> ya da iki cümle. Ne dersin? Hadi bakalım.
Vallahi çok zor bir yerden yakaladım hocam. <laughs> Ama şunu söyleyebilirim. Yani üniversite tercihi bir hayat tercihidir. Bu yüzden başkalarına bırakılmamalı.
Bir cümle dedi.
Buyurun hocam, en son ben ne söyleyeceğim?
Hayallerinden vazgeçme.
Ben de şunu söylüyorum. Tercih süresi boyunca lütfen ebeveynlerinizi de dinleyin. Anne babalarınız da tecrübeli, onlar sizin iyiliğinizi düşünüyorlar. Onlara da kulak ardı etmeyin diyorum. Ve bu güzel videomuzun sonuna geldik hocam. Daha çok soru vardı ama bizi takip edin. Tercih dedektiflerine bakın. Instagram hesaplarımıza bakın. Orada da bilgilendirmeler yapacağız. Tercih boyunca hepinize başarılar diliyoruz. Umarım hepiniz gönlünüze göre bir yer kazanırsınız.